Anne gel. Anne çok güzel anneciğim gel. Anneciğim nasıl güzel, gel gel. Hmm. Ay çok güzel anne bu kız. Anneciğim bu kız çok güzel anneciğim. Bu kız çok güzel anne. Bu kız çok tatlı anne. Bu kız çok tatlı. Korkuyor musun sen bebeğim? Hı? Korkuyor musun annem sen? Korkma anneciğim sen. Çok tatlı bu kız anne. Anne bu kız çok tatlı anne. Çok tatlı değil mi anneciğim bu kız? Oy benim küçük kızım. Benim küçük küçük tatlı kızım. Nasıl güzel anne. Çok güzel anne bu kız. Gördüm gördüm, çok tatlı. Değil mi anne? Hmm. Öptüm bitti. Ama ben seni çok seviyorum bebeğim. Güzel kızım. Oy benim tatlı kızım. Ha? Ne dedin anneciğim sen? Çok tatlı değil mi anne? Çok tatlı değil mi anneciğim? Küçük kızım benim. Benim küçük küçük boncuk kızım. Çok tatlı anne. Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Gel. Gel. Burada mısın? Neredesin? Nerede acaba anne? Ben de gideyim anne. Hmm. Ay çok tatlı anne. Evet. Ay çok tatlı anneciğim. Hmm. Ne yapıyor anne bu kız? Ne yapıyor anneciğim bu kız? Nerede babacık annem? Gitmesin. Kalsın babacık anneciğim. Küçük kızım bu benim. Benim, benim bu küçük kızım anneciğim. Yaramazlık yapma de. Yaramazlık yapma. Limon çiçeği. Limon çiçeği.